Evliyalardan, alimlerden, büyük zatlardan himmet dilenir mi? Himmet dilenirse ne şekilde olmalıdır?
Evet. Hepimiz birbirimizden himmet diliyoruz. Yardım diliyoruz. Yani himmet yardımdır. Elbette ki alimlerden yardım dilenir. Nasıl diliyoruz? Bana öğret diyoruz. Ondan öğrenmeye çalışıyoruz. Ona bana yardım et demiş oluyoruz. O da yardımını yapar, himmetini yapar. Öğretir, himmetini yapar. Aynı şekilde bütün Allah dostları için bu böyledir. Ben de senin gibi Allah'a dost olmak istiyorum. Yürüdüğün yolda beni de yürüt, beni de taşı, bana da öğret. Beni Rabbime vasıl et dediğinde himmet istenmiştir. O da nasıl gerekirse Allah'ın kendisine emrettiği gibi gereğini yapar, yürütür, öğretir, taşır, nefsini temizler, tezkiye eder, himmet etmiş olur. Bir de manevi olarak gönlün himmeti vardır. Gönlün. Bunun için gönlün beraber olması gerekir. Manevi olarak beraber olması gerekir. Evet, bu manevi beraberlik, bu manevi Allah için olan muhabbet gönülleri beraber eder. Manevi olarak himmet istediğinde, yardım istediğinde Allah onunla ona yardım eder. Yardımı yapan Allah'tır. Onunla yapar. O sadece bir vesile olmuş olur. Evet.